Herkese merhabalar sevgili Yay Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı öncelikle oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yaylara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Devam edelim. Yay burcu ve olası gelecek. Evet, yay arkadaşlarımı neler bekliyor? Evet, şöyle alalım. Şu lambayı açacağım arkadaşlar, geliyorum. Biraz böyle karanlık gibi oldu. Evet. Hazır mıyız yaylar? Oo, çok güzel arkadaşlar, kader çarkı çıktı. Kaderde yeni bir başlangıç mı var hayatınızda? Yeni durumlar, yeni başlangıçlar. Sanki çok güzel enerjilerle geldi. Kader çarkının zaten enerjisi çok güzeldir. Bolluğu, bereketi temsil eder.
Sanki böyle bolluklu, bereketli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Ve tabii ki e, hızlanan bir süreci de temsil eder. Aynı zamanda. Hani bu zamandan sonra böyle e, bir hızlanan süreç, bir devinim sanki olabilir hayatınızda. Değişimler, dönüşümler, evet, bolluğuyla, bereketiyle, güzellikleriyle gelen bir kader çarkı. Kaderde yeni bir başlangıç, yeni adımlar, yeni şanslar, yeni beraberlikler olabilir. Evet. Tabii bu kart şans kartıdır. Ee, olumlu değişiklikler sanki sizden yana sevgili arkadaşlarım. Yani enerjisi çok güzel bir e, karttır kader çarkı. Evet ve karşınıza da fırsatları çıkarır. Hani belki iş arıyorsunuzdur. Hiç ummadığınız yerden bir iş teklifi gelebilir. Ya da istekleriniz, dilekleriniz neyse sanki bunlara ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Kader çarkı en güzel e, mesajlardan biridir arkadaşlar. Yani e, bir şeyler artık bitecek, bir şeyler e, artık miadını bitirecek ve ondan sonra çok güzel durumlara evrileceğiniz bir durum olacak kader çarkıyla birlikte. Fırsatlarla, şanslarla gelen güzel durumlar. Umarım öyle de olur. Oo, burada da Kılıç Kralı çıktı arkadaşlar. Tabii ki güçlü bir enerji Kılıç Kralı. Ee, Kılıç Kralı e, deyince biraz böyle e, aklımıza gelen şey mantıktır. Ve aynı zamanda kararlardır. Sanki bu zaman diliminde biraz e, karar alma aşamaları olabilir hayatınızda. E, mantık çerçevesi içinde alınacağınız kararlar olabilir. Tabii dediğim gibi e, bu kişi bir liderdir. E, size yardımı olacak bir durum olabilir aynı zamanda ve alınacak kararlar. Tabii ki kişilik kartı olduğu için hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bakın bu kişi. Ee, tabii bu kişi ikizler, terazi ya da kova olabilir arkadaşlar. Aniden bir e, ne bileyim birleşme, bir beraberlik, bunu da söyleyebiliriz. Ya da bir arkadaşlık da olabilir arkadaşlar. Ee, ama şu gerçek ki güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Kararlar var, alınacak kararlar var. Biraz da dediğim gibi mantık çerçevesinde hani bir şeyleri gözden geçirip artık bir şeyleri hale yola koyma zamanı.
Evet. Güçlü bir hafta, güzel bir hafta. Burada da kılıç dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Biraz sanki böyle e, kılıç e, dörtlüsü biraz inzivayı, biraz tatili, biraz iyileşme sürecini temsil eder. Sanki burada e, çok çalışmışsınız arkadaşlar. Çünkü buradaki kartlar e, hem kader çarkı hem kılıç kartı biraz eyleme geçmeyle alakalıdır. Sanki böyle e, eyleme geçerken de biraz böyle çok yorulduğunuz, biraz böyle e, ne bileyim hani bazen hayat bizi yoruyor ya. Öyle bir durum sanki, yani öyle bir enerji aldım. Burada evet bir şeyler yapıyorsunuz, çabalıyorsunuz, kararlar alıyorsunuz ve onları hayata geçiriyorsunuz. Ve ondan sonra da biraz artık yoruldum, biraz <laughs> dinleneyim diyorsunuz arkadaşlar. Bu kart bir inziva kartıdır dediğim gibi, bir dinlenme kartıdır. Ee, bir iyileşme sürecini de temsil eder. Ee, özellikle e, haftanın e, ortalarına doğru biraz böyle bir inzivaya çekilirseniz sanki çok daha iyi olacak. Çünkü buna ihtiyacınız var. Yani sanki e, çok bir şeyler yapmışsınız, belki kendinizi hani çok hırpalamışsınız ama belki bunu seve seve yapmışsınız. Ama ve lakin biraz da artık dur diyor, biraz dinlen diyor burada. Evet, biraz bir iyileşme süreci, biraz bir enerji depolamaya ihtiyacınız var sanki burada. Evet, birçok şey yapınca tabii <clears throat> biraz da dinlenmek gerekiyor, durmak gerekiyor. O enerjinizi biraz daha sanki toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir e, bıçak altına yatmak da olur, <clears throat> olabilir arkadaşlar. Hani böyle bir operasyon geçirme de olabilir. Kılıç kartları bunları da temsil ediyor çünkü. Evet, öyle bir şey varsa inşallah şifası da gelir arkadaşlar. Hani bir bıçak altına yatmak gibi e, durumlar. Evet, nokta kartı çıktı ve diyor ki hayatının merkezine yerleş. Evet, hayatının merkezinde sen olacaksın. Yani annen olmayacak, çocuğun olmayacak, baban olmayacak, sadece sen. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Çok açılım yaptığım için <clears throat> biraz böyle e, sıkıntılı boğazım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, merkezinizde sizin olmanız gerekiyor. O yüzden hayatınızın merkezine lütfen siz yerleşin. Dediğim gibi ne çocuğunuz, Ne anneniz ne babanız değil, siz olmalısınız. Ve kendinle ilgilen diyor arkadaşlar. Belki bu zaman diliminde biraz kendinizle ilgilenemediğiniz durumlar olabilir. Belki hani çok böyle koşuşturuyorsunuzdur, bir şeyler yapıyorsunuzdur. Bunlara bir dikkat çekmiş. Ve diyor ki ondan sonra da kendinle ilgilen, merkezlen ve sonsuz kaynağa bağlan diyor arkadaşlar. Gül kartıyla. Evet, dalga kartı bakalım ne mesajlar veriyor bize. Önünde açık olan yolun ve sana eşlik edecek yoldaşların varlığını yürümeye niyet ettiğinde göreceksin diyor. Oo, çok güzel, çok manidar. Bir de, de, bir de burada dalgalar var bakın. Biraz dalgalanmalar olabilir hayatınızda aynı zamanda. İlişkilerinizde, belki iş hayatınızda ya da farklı durumlarda. Bunu da söyleyeyim. Ee, ve dalga kartı çok güzel mesaj verdi. Yani önünde açık olan yolun ve sana eşlik edecek e, yoldaşların varlığını yürümeye niyet ettiğinde göreceksin diyor. Yani sen adımlarını at, ondan sonra herkes senin yanında olacak diyor. Herkes seninle yürüyecek diyor. Evet, Lodos kartı çıktı. Bakalım onun mesajı ne? Hareket. Tabii burada o kadar çok hareket var ki hareket, genişlik, hafiflik diyor burada. Gerçekten de çok e, hızlı bir zaman dilimindesiniz sanki arkadaşlar. Gerçekten burada bir dinlenme süreci yapın kendinize. Hareketli bir zaman dilimi, e, o genişleyeceğiniz bir zaman dilimi ve aynı zamanda bilge tavırlar sergileyeceğin bir dönemdesin diyor. Yani spiritüel anlamda da bir yol kat ediyorsunuz sanki. Evet, bilgece tavırlarınızla. Belki mistik bir kişi olabilirsiniz aynı zamanda beni dinleyen arkadaşlarımın içinde. Ve ondan sonra da güçlü iletişim becerileri aktif şekilde kullanı-, kullanılacağının habercisi. Böyle biraz telefon trafikleri olabilir, biraz çok fazla telefonla konuşmak, e, sosyal medyayla haşır neşir olmak, e, işinizde gücünüzde böyle çok e, aktif olmak sanki e, bu zaman diliminde arkadaşlar. Hani biraz bir şeylere koşuşturma olabilir. Zaten burada da bir e, eylem vardı. Evet, tohum ekmek kartı. Bakalım ne diyor? Planlama, niyet belirleme ve iyimserlik. Evet, biraz iyimser ol diyor bazı durumlara karşı. Ee, planını yap diyor. Çünkü buradan bakın bir E, tohum ekiliyor buraya. Sanki ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. Niyetini de belirle diyor. Niyetini belirle, planlamanı yap ve her zaman iyimser ol diyor. Evet, ektiklerinizi biçiyorsunuz. Şimdi kış aylarındayız. Sonra sanki onlar e, gerçekten de yeşerecek. Evet, yosun akik taşı. Bakalım ne diyor bize? Pozitiflik ve değişim diyor. Yani bu zaman diliminde pozitif olmaya özen göster diyor arkadaşlar. Düşük enerjilerde olmayın lütfen. Ee, hani bazen çünkü düşük enerjiye de e, düşük enerjide de olabiliyoruz. Ve bir değişim dönüşüm enerjileri var aynı zamanda da. Evet, pozitif bir dönem ve değişim dönüşüm enerjileriyle geldi. Evet, yosun akik taşı kartı. Değişim dönüşümler tabii her zaman iyidir arkadaşlar. Değişmeyen tek şey zaten değişim. E, o yüzden o değişimleri de alıyoruz, kabul ediyoruz. Evet, sarı papatya diyor ki rahatlama ve uyku. Biraz e, sanki böyle burada çok aksiyon var. E, biraz kendinizi dinlendirmenize sanki ihtiyacınız var. Burada da zaten çıktı arkadaşlar. Bu kartta da rahatlama ve uyku diyor. Artık biraz kendine, e, kendini depolaman için biraz dur, düşün, kendinle ol. Evet. Uyu. Sanki biraz e, yorgun gibisiniz arkadaşlar. Hani bunu yapsanız çok da iyi olur. Burada da verdi. Burada da aynı mesajı verdi. Yani uyumaya biraz e, ne bileyim o karmaşadan çıkmaya sanki ihtiyacınız var. Şimdi gelelim melek mesajlarına. Evet. Ne diyor bakalım? Bekle diyor. Şimdi acele karar verip harekete geçme. Daha iyi sonuçlar için e, zamanını kolla diyor. Hani bir aksiyon varsa, bir harekete geçme durumu varsa hemen acele etmeden harekete geçme diyor. Daha iyi sonuçlar için zamanını kolla. Böyle bir durumunuz varsa. Bir dakika, nerede benim öteki kartlarım? Ha, evet. Evet, soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı lütfen düşünün. Üç tane kart açıyorum. Üçüne de lütfen sorularınızı sorun. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Biraz sonra ben açacağım arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart.
Evet. Açıyorum kartları arkadaşlar. Beklemeye değer diyor. Olacak. Güzel. Biraz bekleyeceksiniz ama ve lakin olacak. Burada da kesin dedi arkadaşlar. Sorduğunuz soru neyse. Ve burada da beklemeye değer dedi. Evet. Hepsi çok güzel çıktı. Şimdi eril ve dişile bakıyoruz. Eril diyor ki, aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veriyorum diyor eril. Önce ben diyor eril. Evet. Dişiller de diyor ki, bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.